Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Ayaz var. Merhaba Dalan. Gündi.
Merhaba.
Dur, telefon düşüyordum. Evet. Bugün yine Brawl Stars oynuyoruz. Mortis'le devam ediyoruz. Değil mi lan?
Mortis'i nasıl çıkardıysan zaten.
Fazla bağırma. Ay ay ay.
Sonra da olmuyor.
Olsun. Ses geliyor oğlum, geliyor, merak etme. Adamlar sağır değil. Ayrıca içinde sağırlar abi, sağırlar. Şimdi onlar senin içinden geçecek. Ben yeni bir kulübe girdim. Kulüp başkanı ben değilim. Şu anda durduruyorum bir dakika videoyu. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Çünkü E-Devlet'ten gelmişlerdi arkadaşlar. 2 saat konuştular. Ondan böyle yaptım. Yakalarsan olay. Deme lan. Kepçük.
Evet.
Kafanı kırarım ha senin.
Bana mı dedin Daryl'a mı?
Daryl çok havalanıyor. Ama Rosa abi. Rosa abi. Sen kaç.
Rosa abla demeyecek misin?
Ben abi diyorum. Bir sıkıntı mı var kardeş?
Şimdi onlar sana Mortis abi diyecek.
Hayırdır oğlum? Burada sıkıntı mı var?
<laughs>
Alayınızı geçer.
şey Yapınca
Dalarım ha.
30. Ben bütün jet alacağım bütün jetonları.
Son iki tane bakayım. 53 dakika sonra neredeyse bir saat. Ödül avı bitecek ve yıldız jeton verecek. Bu da 6 saat sonra. Dur bekle, ben bir ödül avından şu alayım değil mi? Bul. Bul. Dur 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 dur. Shelly alayım.
Hani bul abi deseler.
Şu 64 tane elmasım var. 18 saat sonra şey gelecek. İnşallah şey gelir. 60'lık mega kutu. 60 elmas. Hadi bakalım Shelly abi diyecekler artık. Abla diyecekler.
Bul abi.
Hadi oğlum. Tarayın oğlum. Peşlerinden gidin. Peşto'yu yakalayın diyorum ben.
Suikastçı. Suikastçı.
Ne oldu lan? İçinden geçtim.
E zaten 40 lira kalmış.
Hepsini ben öldürmem gerekirdi. Bak burada biri var, bak bak, görüyor musun? Bir tane Dynamike geldi.
Dynamite'lar kolay.
Bu hacker. Hacker diyorum da hacker diyorum ya. Şey hile. Çünkü nerede olduğunu görüyor, baksana bildiğin. Hepsini ben alıyorum ha.
Şu Colt öldü.
Çık lan.
Allah öldürecek Yusuf. Öldürürlerse öne geçerler.
Ben varken ölmem ben.
Sen varken ölmez misin sen?
Ben varken yenilmeyiz. Dörtlük olduk agalar.
Mortis'le yenince mi?
O buldu. Ben aldım. Bak ben aldım sonra.
Sen de bul abi bul.
Yok o 15'te yapmalıyım onu. Yani Daryl'ı yaptık mı? Ne oldu lan? Benim mahallemde arkadaşlara.
<laughs>
Ay sus lan. 34 Luisa'yla boş ver.
38.
38 mi oldu?
Adam aynı anda iki kişiyi öldürmüş.
Colt'un içinden geçeceğim şimdi. Hayırdır oğlum, burada Colt diye bir şey kalmayacaktı ama havalandılar şimdi. Barley adam ol. İçinden geçerim.
<laughs> Kaç yılda kurtuldun?
40 falandı.
26 olmuşlar. Ama siz de 50 oldunuz.
İçinden geçtim.
52.
Şöyle işlerinden geçeyim de. Yani 630 canla kurtulayım. Yıldız oyuncu benim.
630 canlı.
Evet. Konuş lan biraz. Sensiz şeyin tadı çıkmıyor.
Oyunun mu?
Evet. Bakayım bunun savaşçılarına.
9 tane savaşçısı var.
Bey.
20 tane savaşçısı var.
Bey.
20 tane savaşçısı olan.
Bey. Beyler.
Hı.
Ne yapıyorsun? Beyler diyorum bak. Ben sana demedim. Aslında sana demiştim. Bırak oğlum elimi. Karı mıyım Allah Allah. Ödül avı bitmeden devam etsek yoksa şapşik.
Han kanal canlı yayın aç.
Kesinlikle görmediniz. <laughs> Han kanala abone değilim <laughs> dermiş. Ring arama Emzin saçına benziyor zaten hatta. Değil mi? Aynı renk.
Mor.
Ben emzik diyorum çünkü.
Mortis alınca beleşten kostümünü de alıyorsun. O da şapka zaten.
Abi abi abi.
<laughs>
Yine bir tane verdim. Ellerine.
Yusuf 2 puanla sizi yenerlerse senin suçun.
Herkes aşağıya, herkes aşağıya çünkü 300. Saldırın saldırın, bir puan yüksekler.
Oy.
Ben kaçar, ben kaçar. <laughs> Abi. Son anda kaçtım ha.
<laughs>
Dörtlü çok sıkıntı. Şu anda dörtlüyüm ya ben. Yani sıkıntıyım. Beni peşimi bırakmazlar artık. Ama yakalarlarsa kolaysa. Değil mi? İçinden geçerim lan. Ne oldu lan? AFK'ydı hem de. Davet yedi gördün mü?
AFK adamı ben de yenerim.
Ya sus. Boş yapma oğlum. Ben AFK bile yenerim oğlum. Abi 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 abi.
Karşına da Mortis çıksa.
Cemcik cemcik hadi gelsin bize. Emzik emzik hadi gelsin bize. Ne oldu bak adam AFK değilken aldım ha.
Emzik emz değil miydi?
Yakalarsanız kolaysa. <laughs> Sıkıştırdılar lan. Oradan ayı geliyor, buradan şuradan geliyor. Yakalayın lan kolaysa.
Altılık ol. Ah.
<laughs> Yakalasaydı enayi. Şimdi götümü peşimi bırakmazlar çünkü altılı.
Bir de dokuzluk olacaksın. Oradaki şeyi öldürmeli.
Şöyle kaç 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 kaç.
Abi hayır.
Vurdum kaçtım, vurdum kaçtım. Yeniliyoruz. Olo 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 kaçın.
O Shelly abla. Hayır, bir kişi. Yok, iki kişiyi öldürmeniz gerekiyordu. Yerin dibine giriyor.
Senin yüzünden.
Tak tak tak. Alo Mortis'i seçme. Bul ya da Shelly'yi seç.
Bunu seçmem ben. 15 bu. Ne yapıyorsun lan? 15 rütbe yapmaya çalışıyorum Shelly hadi. Hadi konuş konuş. Ne oldu? Neden yaptın öyle nefes al?
Ben konuşmak yerine nefes alacağım.
Benim gibi. Ya öyle yapma. Bak bak görüyor musun? Yasak adam iş başında.
Göremiyorum ki.
Yasak koyuyorum bak.
Parmağın var.
Bak. Önüme adam bir tane çıksın. Sana yasak koyuyorum. Bir de yaşayamayacağız. Ne yapıyorsun lan?
Bak adam sana birkaç koysa öldürür.
Dağıtırım az. O da onlar da bana yasak koydu.
<laughs>
Çünkü adım yasak ben. Yasağa yasak koyulmaz. Değil mi?
Yasak adama yasak koyulmaz asıl. Oo.
İçlerinden geçtim.
Oo.
Yanlış yaptım ama.
Don.
Kızgın küllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Hadi BB cicişler.
Rico. Sprout.
S A. Bak bunları ben kırabiliyorum ha. Lan neden kırılmıyor?
Evet. Kıramıyorsun.
Bak şimdi kırarım ha. Beni deli etme. Değil mi?
Bak, kendi kendine gitti kırmanı.
Aa, ultimi attım. İnşallah gitmemiştir. İnşallah gitmemiştir. Yok gitti. Ya ultim gitmemiş. 34'e 22. İşlerinden geçme zamanı. Yasağı koyacağım şimdi size. Abim şuradan sana bir yasak koyarız. Hem de ultili bir yasak. Değil mi?
Hı hı.
Şuradan sana hayır diye bir yasak koyak. Çünkü düzgün durmuyor. Koruma kalkanı almıyorsun. Dağılın lan buradan. Bura benim. Ana! Lan Sprout oradan kaçacağım sanıyorum. O da oraya şey koymuş ya. Baba ne yapacağım?
Takım arkadaşın sana ihanet etti.
Görün değil mi? Bak görün değil mi? Bak böyle tutacağım. 3, 2, 1. Bittim. Kafanı kırarım ha senin. Piu!
<laughs>
Supercell bunu düzeltmesi lazım. 13.
Kaç dakika olmuş? Oh.
10. 10'u 10 saniye. 10 dakika 10 saniye. Şu kutuyu açar. Öyle bitireceğim videoyu.
Kolay.
Gelsin paralar, paralar. Derdim ama. Ödül av oynamayacağım. Şapşik.
Savaş topundan nefret ederim.
Seni benim senin gibi değil mi? Ben senden nefret ediyorum o kadar. Ben kurtulamıyorum. Neden diyorsunuz?
Sen beni çağırmıyor musun?
Lan gel diyorum, video çekek diyorum. Videonun tadı çıkmıyor senin. Sen olmadan. Ben evet arkadaşlar sizinle birlikte yapıyorum ben.
Zaten dün de seninle video çekmiştik.
Yalan derdim ama doğru. Bak bu taktiği sana göstereyim, bir tane taktik.
Ne taktiği? <laughs>
Gördün mü? Direkt hızlıcana gidiyor. Attım valla. Hadi attım, günah benden gitti. <laughs> Bul gelmeseydi atmayacaktım. Böyle uzun sürecekti. Çünkü bul 2 atıyor bana. Lan bul yanımdaymış. Gül yabaniler. Oğlum ben size acıdım lan o kadar.
Bu yabani.
Şunu ben alayım var ya içini.
Miki kelik.
Mickey Chan. Attım ama. Ultimi attım ama. Değil mi? Ölmem lazım değil ki. Çok saçmaydı. Değil mi?
Ama bu bir çakıyor.
Tek attım lan. Gerek kalmadı iki tane vurmaya. At bana, uçayım hemen. At lan bana.
Oğlum pas verdi.
Pas versene. Lan bu ne?
Oğlum dönsene.
Adamlar dönmez ki, herkes kendi gönlünü düşünüyor yaprağım. Bak atamayacak bak o. Ben atacağım. Ben atacağım.
Atamadı ki.
O attı.
Bana ne? 0 tane verdi. Tosunla. Aa! Şu alayım hadi şu. Hadi şu boyu al, tamamdır.
Ondan sonra tik.
30 kupa lazım bize.
30 kupayı sen kolay yaparsın.
Gel küpler.
Boş boşuna şarjör harcadın.
O şarjör değil. Güç güç. Oğlum atmayın lan. Burada baba var oğlum.
Ne babası ya?
Ben kaçar. Yakalarsan kolay. Yok. Enayi ultisini boşa harcadı. Bak arkadan gireceğim ona şimdi.
Kim? Öyle sizin takımdakiler ultisini boşa harcıyor.
Vursana hadi. Hayır onlar harcadı. Geri zekalı. Aha çizgide durdu lan.
Oha. Yusuf öyle nasıl bir şey oldu öyle? Orta bum oldu.
Gördüğün gibi. Nasıl oynayamam arkadaşlar, değil mi? Nasıl kaçtım köpek vallahi. Nasıl koşuyorum ben?
Bundan sonra seninle de oynar mısın?
Yakalarsın.
Selin'le.
Seninle mi? Kim lan o? Derdim o.
Yıldız Savaşçı işte.
La bu Frank oynamayı biliyor ama iblis gibi Allah. Kötümden ayrılmıyor ki.
<laughs>
La ben El Primo'ya gitmek istememiştim. Ama Allah razı olsun. Vallahi canım öldürdüm de. Ne oldu lan? Gunde. Herkesin içinden geçiyorum. Görüyor musun Mortis'le? Adamlar canlarını azalt.
Bakın arkadaşlar, bu bana bir şey söylemiş. Ben onun önündeymiş. Mortis de onun önüne geçmiş. Sonra vurmuş arkasına geçmiş, beni de isabet ettirememiş.
Hayır.
Tekrar öyle olmuş, tekrar öyle olmuş.
Sonra yok etmiş. Beyler salın bana. Ver topu, ver topu, ver topu. El Primo gel lan buraya. El. My name is Orchanito. Kaçamadım, bir tane şarjörüm boş. Hadi be. Son anda.
<laughs> Frank öldürdü.
Gerizekalı bizimki lan.
<laughs> Hepsi döndü.
Oğlum. Ben gerizekalı bizimkiler.
Gol.
Salsa bana. Bakın. Bakın bak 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 bak. Zenk zenk zenk.
Bi bi bi. Boşu boşuna gol.
Ver topu, ver topu bana. Topu ver bana. Lan gerizekalı topu versene.
Gol.
Gerizekalılar ya. Vermiyor topu ya.
2-0 yenildiniz.
Bizimkiler gerizekalı. Verse bir. Ödül avı oynamayak ya.
Hesaplaşma gir. Tek mi çift mi?
Tek daha güzel.
<laughs> Mortis'le tek.
Güzel laftı.
Mortis'le tek.
Bak şurada kutu var.
Bak Dynamike'in içinden geçeceğim.
Dynamike'ın kötü yanı.
Ne? Sen düzgün oynayamıyorsun. Çünkü adam koşuyor, otomatik basıyor. Oğlum her zaman otomatik mi basılır? Adam üstüne koşuyorsa adamın önüne at. Bu da abi alır beni.
Atıyorum yine kaçıyor.
Ben hiç abiye karışmayayım.
Enerjiyi al sonra bul abiye.
Ne oldu lan abi?
Kendine Mortis'i.
Abim abi değil lan oğlum bu. Abi falan değil ha. İçinden geçerim onu. Hayırdır oğlum?
İki attı. <laughs>
Hayırdır oğlum? Burada bana kar abiler abiler canamaz abiler.
Oğlum gene full. 98 kaldı.
Ha, hesaplaşma.
Bak şurada.
Enerji var.
Oy. Darıl.
Şikşek gel lan buraya. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar nasıl oynadığımı siz karar verin. Yorumları yazın arkadaşlar. Değil mi lan?
İsterseniz yazmayın.
Yazın yazın. 10 kupa. Boya az kaldı kardeş.
Oh.
Ense nasıldı? Bir daha açsana enseyi. Bir tane yapıştırayım.
Oh.
Duydunuz mu bilmiyorum ama.
<laughs> Bence duymuşlardır. Zaten izleriz. Kaçıncı dakika? 16'lar.
Hızlı yapsak iyi olur. Çünkü 20'de kapanıyormuş. Değil mi?
Evet.
Veya bu el bittiğinde kapatak. Hızlı oynamam lazım. Bak burada biri var.
İnsanlar en fazla 13 şey yapıyor.
Tahminim. Oğlum ölüyordum lan. Ay ölmüyordum da gaz geliyor.
Bak şimdi 1000 can azalacak.
Gaz almadım. Oy.
Gazın içinde değil miydin sen?
Ay ay gireyim.
<laughs>
Duruyorum bak. Azalmıyor. Nedenini söyleyeyim mi?
Neden?
Gaz üstünde gözüküyor. Bir blok daha gidersek şimdi canım gidecek. Ha, gidiyor mu? Gitmiyor mu abi? Bak böyle değil mi?
Bir kere içine girsen ne olur?
Canım gidecek. 3 savaşçı kaldı. Onların üçü de yukarıda. Ben hiç bulaşmayayım. Götümü kurtarayım.
Birbirlerini öldürür inşallah. Bakalım biz de savaşlarımızı sizin gibi izleriz.
Dur dur plan yapacağım, plan yapacağım. Şimdi ben buradan geçeceğim. Sonra içlerinden geçeceğim.
Ana orada biri var.
Ha.
Şöyle ile sen kaldın.
Furkan'la ben kaldım. Furki. Atsana, atsana. Hadi atsana.
Takım takım diyor galiba.
Aa, takım yapıyor. Şimdi ebemi silecek. Şimdi o benim o şeyle enerjiyle ebemi deşecek geçecek. Yakalarsa. Nasıl oynadım ama? Nasıl kaçtım ama?
Öldürürse görürsün sen.
Hadi sen de bir çalın.
Aa, AFK.
Aha AFK kaldı.
Siktir lan, bile bile yapıyor. Yavşak bak, geliyorum bak geliyorum. Görüyor musun?
Bak şimdi enerjiyi alacak.
Tecavüz edecek beni şimdi.
Bak o enerji dolsun sen de onu öldür. Gerek yok.
Allah.
Oradaki enerjiye gitsen.
Ananı. Kötü bir hata yaptım.
Oradaki enerjiye gitseydin böyle olmayacaktı.
Adama götümden yaktı. Dingara mindo. Arkadaşlar bugün videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Sen ne diyeceksin? Bu YouTube'u bırakmış, değil mi? Evet. Görüşürüz. Bye bye.